Açıyorum. Başkanlık Divanı teşekkül etmediğinden çalışmalarımıza başlayamıyoruz. Bu nedenle alınan karar gereğince kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için yedi Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on dörtte toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.
Genel Kurulun ardından meclis gündeminden haberlerle bir kez daha karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi.